Merhaba değerli dostlar. Tokat Reşadiye'deyiz. Kendi memleketimdeyiz aslında. Gerçekten burada çok güzel yerler var. Ben de o yerleri biraz sizlere bahsetmek için aslında bu videoyu çekelim dedik. Değerli arkadaşlarım da videoyu hazırlıyorlar şu anda. Gördüğünüz alan Tokat Reşadiye'nin kaplıcaları dediğimiz bölge. Aslında gördüğünüzde Denizli'nin Pamukkale travertenleri aklınıza gelebilir ama işte burası Tokat Reşadiye'nin aslında kaplıca suyunun Pamukkale haline gelmiş hali diyebiliriz. Burada daha önceden sıcak su akıyordu ve gördüğünüz oluklarda insanlar sıcak sulara ayaklarını sokup rahatlayabiliyorlardı. Sıcak sudan faydalanabiliyorlardı. Lakin e, yukarıda sıcak su devam etmesine rağmen artık burada sıcak su olanağı yok. İnşallah yakın zamanda tekrar sondajdan sonra sıcak su getirmesi düşünülüyor. Bu su nelere iyi geliyor onu konuşalım biraz. elli iki derecede sondajlanan su borulardan geldikten sonra kırk iki derecede hamamların havuzlarına ulaşıyor. İşte deri kanseri, egzema, kadın hastalıkları, romatizma hastalıklar gibi birçok hastalığa iyi gelen bir su. Eğer bu tür rahatsızlıklarınız varsa Tokat Reşadiye'ye gelerek bu suyun şifasından faydalanabilirsiniz. Herkese selamlar.